Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Faruk'un hayatına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Faruk çok yakışıklı giyindi. Oğlum adam efsane oldu lan. Rock yıldızı gibi valla. Faruk ha. Faruk. Faruk.
Faruk.
Faruk kafayı bir topla lan. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde demiştim kendimize bir karavan alacağız. Ondan sonra da malum tatile çıkacağız. Hocamız böyle istemişti. Önce karavan alacağız çünkü bu yakınlara bir BİM açılmış. BİM'den karavan alacağız. <laughs> Ondan sonra Asu'yu almaya gideceğiz. Bakalım, evet BİM'i görüyorsunuz, buradan görünüyor. Bakalım Asu bugün nasıl giyinmiş. Gördüğünüz gibi ben kendime yapışır diye böyle şey giyinen adamım biliyor musunuz? Çok da korkarım böceklerden, böyle tiksinirim. O yüzden sıkı sıkı giyindim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hani devir kötü baba, böcek möcek ısırmasın şimdi. Faruk'un yakışıklı arabası. Ulan oğlum hala ucuz aldığıma inanamıyorum ya. Allah'ım yarabbim ne güzel bir araba. Neyse. Çalıştıralım motoru. Okey, öyle hemen de çalışıyor zaten. <laughs> Hemen hazır. Bu mahalleden de bir an önce kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Korkuyorum aslında biliyor musunuz? Yani pek de güvenli değil, arabayı çalabilirler. O yüzden yeni bir kilit taktırmayı düşünüyorum. Onu da bir sonraki bölümde hallederiz. Bugün malum tatil günü. O ne oluyor lan? Ya yine mi ya? Ha tramvaymış lan, ben de çatışma çıktı sandım. Korktum abi. Bakın insanlar da toplanmış. Selam selam, merhaba merhaba. Evet evet haklısınız. Oğlum ne var lan, araba alt üstü. Abi millet hiç araba görmemiş. Aha. Aa Recep İvedik değil mi lan o? Vallahi Recep İvedik abi. Dur dur şöyle bir çekelim bakalım. Ben şöyle bir park edeyim arabamı. Oğlum bir anda zenginliğe evrildik. Ne oldu lan bize böyle be abi? Bir iki bölüm önce fakirdik, ayağımızda çorap bile yoktu. Selam merhaba bacım. Ulan sen bölüm başladığından beri duruyorsun ya. Recep İvedik biliyorsunuz BİM şeyi olmuştu, kasiyer olmuştu. Oradaki abla hala burada duruyor. Gitmiyor lan bu evine. Recep'e mi yazıyor, ne yapıyor? Selamünaleyküm abi ya, merhaba. Duyduğum kadarıyla buraya BİM açmışsınız abi. Ya abi ben Faruk, benim bir karavana ihtiyacım var abi. Şöyle güzel bir karavanın var mı elinde ya? Sevgilimle tatile çıkacağız da. Hoş geldin Faruk. Sana bu espriyi çok yapıyorlar değil mi? <laughs> Faruk evet. Faruk'cum bak bu karavan var. Bu karavan gayet sağlam Faruk'cum. Şimdi sen karavanları gez. Üzerinde fiyatları yazıyor. Sen dersen ki Recep abi ben bunu çok sevdim. Ben bunu almak istiyorum. Ben gelirim. Bu bakayım. Bu bak bu ikinci el mesela. Bu ucuz. Bunu ben 7000'e bırakıyorum. Aman diyeyim Recep abi ne yapıyorsun ya? Onu nereden çıkarttın abi? Oğlum ne yapıyor lan? <laughs> Recep abi arabayı tamir ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü var. Fiyatları üstünde yazıyor dedi ama nerede yazıyor lan hani? Ha tamam gördüm. Arkadaşlar bu 2000'miş. Da bu bildiğiniz taco arabası lan, ben ne yapayım bunu? Taco mu satacağım oğlum? Allah Allah. Şuna bakayım bir. Plakalar da hep BİM, görüyor musunuz? Gözlük olduğu için arkadaşlar şöyle biraz renkli görünebilir. Dur gözlüğü çıkartayım ya, bu ne böyle değil mi? Tamamdır, gözlük çıktı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey varmış. Bunu da 5000'e satıyor abi. Ya bunun etine budu ne, bunun ne 5000 ya, bu 5000. Oğlum şu çok efsaneymiş lan. Abi.
Wow. Oğlum çok dehşetmiş. Recep abi bunu bir açabiliyoruz mu ya? Açayım canım, hemen buradan açıyorum. Öyle açıyorum deyince de açılıyor muymuş lan, ilginç. Motora falan bakın abi, bu gayet... Oğlum kapı çizilecek lan Recep abi. Neyse. Bana ne abi, benim arabam değil ya. Oğlum çok güzelmiş lan içi falan abi. Araç çok güzelmiş ya. Arkadaş kapısı falan sürgülü değil mi bunun? Evet. Abi efsane, bakar mısınız? Ne güzel lan, bir dakika bir dakika. Lan çok zevkli abi, ben bunu oynarım bütün gün. Şuna bakar mısınız ya? Ne güzel. <laughs> Çok güzel bir şey. Bagaj kapısı falan kapanıyor mu böyle ya? Evet gördüğünüz gibi beni bile taşıyor. Bu ne saçma bir kapı lan. <laughs> Daha yeni kapanmaya niyeti oldu abi. Vallahi kapanıyor gördüğünüz gibi. Güzelmiş abi. Yalnız 50.000 abi, 50.000. Arabayı değil sanki şirketin tapusunu alıyoruz anasını satayım. Öyle pıt diye de kapanıyor arkadaşlar. Bu pek küçükmüş lan. Bu benim boyum kadar. Bu ne lan? Aa, boyumda araba buldum abi, <laughs> inanamıyorum. Omzuma geliyor araba. Yok artık. Bu. Yok be abi, bu da 5 para etmiyor. Bakayım. Yok be. Bunun üstünde yazı var. Bu ne oğlum, bunu ne yapayım ben? Bu perdeli merdeli. İçinde sevişli yani, içinde iyi uyunur yani. Perdeli merdeli. Bakayım, görünmüyordu abi. Fena değilmiş ama o ne ya? O sıkıntıya sokar bizi. Bu ne abi? Bu minibüs lan, ben bunu ne yapayım oğlum, bir dakika. Bunda sevişli yani, bunda uyunmaz da ya. Baksanıza parçaları falan da kopmuş, bu iş yapma. Oğlum o ne lan, bombam var altında. <laughs> Hidrojen bombası koymuşlar abi. Ya Recep abicim, bu mu en ucuzu diyordun ya? 7000 diyordu değil mi lan buna? Yani şu 50 oğlum, buna 50 veremem ya. Çok değil mi abi? Şu fena değil gibi duruyor. Hem Volkswagen'miş değil mi abi? Abi bunun için açabiliyor muyuz? Wow. Hemen de açılıyor abi. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Ben bunu sonra boyatırım. Boyatması sıkıntı değil. Ben bunu Oo. Oğlum hazırlıklı hazırlıklı lan. O arkası falan da açılıyor abi. Bakar mısınız, bir efsane değil mi? Bu kapılar sürgülü değil değil mi abi? Tüh, ona alıştıydım. He, içi falan da ferahmış ha. Güzel abi güzel, bu olur ya. Şimdi ne diyorsunuz, bu olur bence. Tamam Recep abi, ben bunu alıyorum abi. Abi yalnız bu BİM malı biliyor musun abi, ben pek güvenemiyorum. Çin malı der gibi. BİM malı abi, sence sağlam mıdır ya? Bak kardeşim, BİM olarak biz her zaman ne demişizdir? Toptan fiyatına perakende satış. Ya kardeşim sen bana güven. Al bunu git. Al bunu git diyorum bak sana, o kadar diyorum. Birden güneş çıktı lan. Ciddi misin Recep abi? Tamam ulan abi, alıyorum vallahi. 7000'e de bunu aldım gitti abi. Bu arada arkadaşlar paranın kaynağını soruyorsunuz. Paranın kaynağı biliyorsunuz, ben evi soydum ya, öğretmenin evini. Oradan bir 20.000 araklamıştım. Ulan bu kapıları nasıl kapatıyoruz ya? Recep abi sen kapatıver, tek tek uğraşmayın ben. Eyvallah abim. Benim arabaya bağlayabilir miyiz? Onu bir deneyeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu bunu değil, benim arabayı buna bağlayalım. Ya da daha mı, tersi mi daha iyi olur abi?
Tersi biraz sıkıntı olur be. Ben o arabayla bunu çekersem arabanın motoruna falan zarar verir miyim acaba? En iyisi ben bizim arabayı buna bağlayayım abi. Bakayım hele bir bağlantı oluyor muymuş? Yalnız biraz sıkıntılı biliyor musunuz? Dikkatli gitmek lazım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Oğlum çok fena havaya kalkıyor iniyor falan lan. Şöyle yavaş yavaş gidelim de biliyor musunuz? Çok ince bir ip tutuyor. Şu tümseklerden geçtikçe de araba sallanıyor. Önce bir yıkama yağlama işlemi yapacağız. Şu üstündeki boyalardan kurtulabiliyor muyuz? Ona bir bakacağız. Ondan sonra içine biraz eşya dizdireceğiz. Bakalım bir sıkıntı olmazsa halledeceğiz arkadaşlar. Yani fazla bir şey tutacağını sanmıyorum. 7000 de ona verdik. Bayağı da bir masrafımız oldu tabi biliyorsunuz. Yaşıyoruz sonuçta abi. Harcıyoruz, para harcıyoruz. Şu an cebimde 4000 civarı bir şey kaldı. 4000'i de harcadıktan sonra hocanın 20.000 suyunu çekmiş olacak. Evet, öyle bir şey olacak. Maalesef yine fakirliğe doğru evrileceğiz. Ya o kısma hiç evrilmek istemiyordum aslında. Bilmiyorum. Hırsızlık mı yapsam lan biraz? Hoşuma da gitmeye başladı. İyi bir şey değil ama. Ne bileyim abi, güzel kazandırıyor. Neyse şunu bir yıkattıralım bakarız abi. Yani Asun'u seveceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi güzel. Böyle küçük, sıcak. Ne bileyim sevimli. İçinde uyunur, yatılır, bir şeyler yapılır yani. Evet, burada yaptıracağız arkadaşlar. Hem araba yıkıyorlar hem araba tamir ediyorlar. Her bok yapıyorlar ya. Şuradan girelim. Biz dayı çekilsene, ne yapıyorsun ya? Şöyle arkaya çekiyoruz gördüğünüz gibi. Burada her şeyi yapıyorlar. Ulan soyguncu herif ya abi, inanamıyorum yani. 2000 dolar bayıldım, evet şu an bildiğiniz 2000 dolar bayıldım. Ve maalesef sadece plakayı değiştirmeye ve pembe boyamaya yaptı yani bunları düşünün. Şayet dedi diğer renkleri seçersen dedi 5000 dolarını alırım dedi. Elimde pembe renk var ucuz dedi. Kalitesiz Çin malı bir boyaymış. Arkadaşlar mecbur boyatmak zorunda kaldım yani. Malum daha para lazım. Asu'ya bir şeyler al demiştim. İşte erzaktır merzaktır onları yığacağız daha arabanın içine. Yani adam bildiğiniz hayvan gibi para aldı benden. Oğlum çok üzüldüm lan. Param kalmadı vallahi kalmadı. Fakirledim abi ya. Çok kötü oldu bu. Yani arkadaş pembe ne ya? <laughs> Gözünü seveyim. Şuna bak ya, yine Faruk.
Faruk.
Diye dalga geçecekler. Neyse umarım Asu takılmaz ya bu konulara. Ya aslında biliyor musunuz abi, şu arkadaki arabayı almasaydım benim ilk başta bayağı param kalırdı. Yalnız çok hırs yapmıştım ya, çok ucuzdu. Ne yapayım, dayanamadım abi. Almak zorundaydım. Siz de bana hak veriyorsunuzdur herhalde. Baba araba çok ucuzdu. Hemen kaptım yani. Ben şuradan bir döneyim, durun durun. Zaten iki can taşıyorum. Öyle deyince de sanki hamileymiş gibi <laughs> iki can taşıyorum. Arkada da bir araba var abi. Bunlar benim canım. Mal canın yongası demişler. Bu giderse ben ne yapacağım değil mi? Yazık oğlum. Şuna bak, kırmızı kırmızı. Ya Asu'yla geçireceğimiz ateşli günleri düşünerek, daha doğrusu ateşli geceleri, yani pembeye bile razı oldum abi. Düşünün yani. O çirkin boyalardan kurtulamadık gördüğünüz gibi. Doğru düzgün boyamadı da. Pezevenk. Böyle eski püskü kaldı. Ama neyse. Sakin ol. Sakin ol Faruk. O güzel geceleri düşün. Sonra de ki boş ver ya, pembede ne olurmuş yani. Pembede sonuçta bir insani bir renk yani. Neredeyse Asu'nun evine geldik biliyorsunuz, hemen şu yukarıda oturuyor. Yalnız cidden Necla'yla falan bir akrabalığı var mı ya? Çok merak ettim abi, ne bileyim yani. Bir cins biliyor musunuz, olabilir yani, bilmiyorum.
Öyle şeyler de olabilir. Geç birader geç ya. Beni mi bekliyor abi? Ne kadar saçma lan. Oğlum bak. Ne yapıyorsun ya? Pembe gördün hemen saldırıyorsun. Allah Allah. Şöyle girelim abi. Asucuğum. Orada bir şeyler oluyor lan abi. Aa açıldı vallahi. Sağ ol Asu. Çıkar mı lan? Aa gayret abi. O kim lan? Ne oluyor abi bir dakika. Abi çocuk var orada. Şöyle park edelim. El frenini çektim duydunuz. Sonra aşağı yuvarlanır falan abi. Bu ne lan? Ramze yani. Ne oğlum bu? Neyse bir dakika. Oo. <clears throat> Vay maşallah. Oğlum inşallah şu Asu'nun kız kardeşidir ya. Şuna bakar mı? Yani şuna derken ben kadını kastediyorum. Siz ne sandınız ki yani? Hayırdır Asu'cum bu kim ya? Küçük kardeşin falan mı? Merhaba ufaklık, ne yaptın? Lollipop vereyim. Allah belanı. Çocuğun sakalı varmış lan. <laughs> Lollipop vereyim mi dedim. Pardon birader kusura bakma ya. Yani görmedim. Yani ben dalga geçecek biri değilim tabii ki de yani. Ay maşallah. <clears throat> Yani Asu'cum hazır değil misin ya? Hayırdır Asu bu kim? Ay Faruk'cum sen bilmiyorsun tabii. Benim ablam intihar etmişti. Kendisinin adı Necla'ydı. İşte bu da onun oğluymuş yani. Ben de daha yeni tanışıyorum. Biz daha tanışmamıştık. Annemle babam yurt dışında benimle karşılaştı. İşte ondan sonra bu evi bana vermişti. Yani Süleyraşit'cim kusura bakma yani. Ben senin galiba neyin oluyorum lan bir dakika. Halası mı oluyorum? Ben senin halanım yani. Sen benim halam mısın abla? Sen benim cidden halam mı oluyorsun abla? Sen ne ara benim halam oldun abla? Ben sana niye abla diyorum ki abla? Sen neredeyse benim yaşımdasın abla. Bu dingil kim abla? Yoksa senin sevgilin mi abla? Bu cürümsüzü sevgilin mi yaptın abla? Neyse abla. Gel beraber takılalım. Aa doğru sen benim halam oluyorsun abla. Seninle fanfini finfon olmaz abla. Kızlar kızlar arabaya geçin kızlar. Ben birazdan geliyorum kızlar. Hayırdır birader sen kimsin bakayım? Sen ne cüretle benimle dalga geçersin? Oğlum havalar da bir değişip duruyor. Ya kusura bakma birader ben seninle dalga geçmek istememiştim ya. Abi sen ne bileyim ne cins bir çocuksun lan. Çocuk da değilsin ki abi, adam gibi bir şey lan. Neyse. Yahu kimsin kimsin kardeşim, merhaba ben Faruk, tanıştığımıza memnun oldum. A merhaba Faruk, benim adım da Süleyraşit Faruk. Benim babamın adı Kezel Faruk. Şayet bana yamuk yaparsan babam senin ağzına sıçar Faruk. Yalnız babamın durumu hala meçhul Faruk. Babama en son silahlı bir saldırı oldu Faruk. Bakalım babam ölecek mi Faruk? Babam ölürse ağzınıza sıçarım Faruk. Yahu ne yaşıyorsun sen ya? Yalnız iyi yaşıyorsun, ne yaşıyorsan bilmiyorum ama. Hayırdır ya ufaklık? Sen kaça gidiyorsun bakayım? Ne ufaklığı bakayım, ben sizin okulunuzda okuyorum. Faruk doğru düzgün konuş benimle Faruk. Vallahi babam üstüne salarım Faruk. Benim Ramiz dayım var Faruk. Ağzına sıçar Faruk. Neyse, duyduğum kadarıyla kampa gidiyormuşsunuz Faruk. Pembe pembe araba getirmişsin Faruk. Kız mısın lan sen Faruk? Ay aşkım Faruk'cum hayırdır niye pembe aldın ya? Benim pembe renk sevdiğimi biliyor musun yoksa? Ay Faruk'cum karavanı pembe alman çok büyük bir jest. Ya asla ben öyle yaptırmayacağım siyah. Aa, sen sevdin mi ya?
Ya tabii ki de hayatım, ben senin en sevdiğin rengin, bir çekil bakayım Süleyraşit. En sevdiğin rengin pembe olduğunu biliyordum. O yüzden aldım yani. O yani çok güzel değil mi yani? Sevdin mi gerçekten? Ay bayıldım yani, inanamıyorum, çok güzel. Eşyalarımı hazırlamıştım ya, dayanamayacağım, seni öpeceğim. Vallahi öpeceğim, öpüyorum. Oo. Öptü ve gitti. Eşyaları diziyor galiba. Neyse Süleyraşit. Pardon, özür dilerim, sen de bizim okuldaymışsın demek ha. Süleyraşit geliyor musun kampa? Tabii ki de geliyorum Faruk. Kamp benim en sevdiğim iş Faruk. Sabahlara kadar seviş yani sabahlara kadar oynaşacağız Faruk. Kızlar hadi gidelim kızlar. Faruk'u arkadan takip edeceğiz kızlar. Götüne gelebiliyorum anca. Neyse ki götüne gelebiliyorum. Dünyanın en güzel manzarasını görüyorum. Daha ne olsun yani. Oğlum o çocuk cidden o boyla araba kullanabiliyor mu lan, bir dakika. <laughs> Görünmüyor ki abi. Oha. Oğlum cidden öyle mi süreceksin lan? Polis çevirmesinde ağzına sıçarlar valla. Asucum yükledin mi Asu? Şunu da yukarıya koyduk mu tamamdır Faruk. Evet yükledim. Gördüğün gibi Faruk nasıl olmuş bak bakalım bir. Ya muazzam o. Bunlar ne lan? Ayna seti gibi abi. <laughs> Bunlar ne lan? Oğlum efsane olmuş lan, dolap molap abi. Kahvemi de hazırlamış. Aşkımsın ya, bir tanesin vallahi Asucum ya. Bildiğiniz kız ev yapmış lan. Lan çok özeniyor var ya abi. Bunun kalbini falan kırmamaya çok özen göstereceğim ya. Hayatımın aşkı bu benim. Neyse hayatım. Hadi kapıları kapatalım da yollara düşelim artık. Ben de artık şu gözlüğümü takayım değil mi? Hadi gidelim Asu, gel bakalım. Hadi bakalım abi. Önce okula gideceğiz biliyorsunuz arkadaşlar. Malum önce okul var. Gel bakalım Süleyraşit. Çocuk bir anda büyüdü lan araba sürerken abi. Süleyraşit gel gel. Yanlış gidiyorsun Süleyraşit. Sonunda doğru yolu buldu abi. Önce okula gideceğiz arkadaşlar. Bakalım okul herhalde bir kafile falan hazırlamıştır. Onların peşine takılacağız ve gideceğiz. Asucuğum etraf çok renkli görünüyor. Sen zaten normalde de renkli bir kişiliksin de yani. Oğlum arabanın içini de pembeye boyamış hayvan herif ya. Neyse abi. Gel gel Süleyraşit gel. Mevzu var baba. Oğlum bu çocuk araba sürmeyi tabi sürmeyi bilmediğinden değil abi bence. Koltuk çocuğun götüne giriyor zor durumda. Hani boyu yetmiyor, ne yapsın? Zorla uzanıyor. Yapacak bir şey yok. Yazık, Allah kurtarsın, ne diyeyim yani. Dalga geçmek de istemiyorum Süleyraşit'le. Zaten biliyorsunuz atarlı bir tip. Böyle amca amca diye diye vallahi bitirir bizi. Neyse <laughs> uğraşmayalım abi. Şuradan döneceğiz. Buradan dönüyor muyduk ya? Sanırım okul bu tarafta kaldı. Gel bakalım. Okulun yerini bilmeyen öğrenci mi olur lan? Haydi bakayım Süleyraşit gel bakalım. Arabayı da nasıl bağladıysam hala kopmadı abi. Öyle bir bağlamışım ki. Tam bağlamışım yani. Hani lan nerede oğlum millet? Aa, millet yok abi. Okul burada da millet yok. Aa. Nasıl olur ya? Bir dakika Asu gelsene. Bir soralım bakalım ya. Bak hocalardan biri orada. Hocam, hocam, hocam sizle konuşuyorum hocam. Hocam.
Hocam bir bakar mısınız?
Maybe when your face is bleeding, you'll apologize for bumping into me.
Hocam biz de gidecektik ya. Biz de kafileydik ya, yani şu geziye gidecektik. Üniversite öğrencileri, tıp öğrencileri. Hocam neredeler hani?
I don't take any
Ay siz çok geç kalmışsınız. Kafile 9.30'da gitti. Yazık olmuş bak hocanız not... Sigara içme evladım. Evladım kampüsün içinde sigara içmeyin, yasak bu. Neyse yani geç kalmışsın bilmiyorum yani. Bu ne böyle ya, Hollywood yıldızı gibi. Neyse istiyorsanız adresi vereyim, artık öyle gidersiniz yani. Adamsınız hocam, sağ olun. Gel Asu gel ya. Oğlum ekmişler bizi resmen ya. Allah'ım ya Rabbim, inanamıyorum. Ulan o şerefsiz zenginin işidir var ya, o Kazım mıdır nedir, o ibnenin işidir abi. Süleyraşit. Süleyraşit. Nerede lan bir dakika Asu sen dur ya. Süleyraşit takip et beni baba. Uzun bir oğlum çocuk görünmüyor ki lan. <laughs> Uzun bir yola çıkıyoruz. Hadi Asucuğum gidiyoruz, atla. Çok fena sıçtık şimdi. Sanırım doğru yoldayız arkadaşlar. Oğlum ne uzak bir mesafeymiş ya. Asu da valizleri yığmış yığmış abi. Araç zaten yavaş gidiyor. Bir de arkada benimki var görüyorsunuz. Allah'ım sıkıntılı ya. Süleyraşit'e bak lan. Hala geliyor. Çok ısrarlı bir çocuk, helal olsun abi. Buraya kadar çarpmadan sürdü. Delikanlı çocukmuş ya. Görmediği halde sürüyor. Bir de görse neler yapacak. Oğlum yalnız çok güzel yeri seçmiş lan hoca da. Ne diyorsunuz abi? Wow. Müthiş olmuş. Bence efsane. Aa bu ne lan? Buraya bırakmışlar. Geyik. Geyik koşuyor. Geyik kardeş. Nasıl kaçıyor abi? Allah Allah. O ne oğlum lan? Millet neler sürüyor görüyorsunuz mu abi? İlginç. Çok güzel lan, yeşillik, ormanlık abi. İleride galiba. Hocanın tarif ettiği yere göre öyle. Evet, Google Maps'e işaretlemişti hocamız. Malumunuz. Allah devriliyorduk lan. Oğlum devrilme tehlikesi atlattık lan. Oha. Oha. Oha abi ölümden döndüm. Gördünüz mü? <laughs> Abi gidiyordu. Oha. Oğlum nasıl korktum lan. Vallahi devriliyordu abi. Oğlum ağzımıza sıçtılar. Raşit. Süleyraşit daha doğrusu. Süleyraşit ne oldu? Ha geldi abi, bir şey yok. Tamam. Oğlum korkuttun lan. Kazaya falan karıştı sandım abi. Neyse şöyle çekelim o zaman. Gel bakalım Süleyraşit. Aa çadırlar oraya kurmuşlar abi. Biz şöyle çekelim abi. Düşmeyiz herhalde ya. O ne lan? Özel yatak yaptırmışlar abi. Neler oluyor ya? Dur oğlum şöyle şöyle koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Arabanın da bağlantısını çıkartmak lazım. Yalnız böyle de sıkıntılı lan. Kayıyoruz lan. Lan oğlum BİM'den alırsanız böyle olur ya. BİM'den karavan mı alınır değil mi? Abi yukarıya çekelim biz en iyisi. Yoksa araba harap olacak valla. Dur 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 dur. Asucuğum sıkı tutun. Oğlum geri geri gidiyor. <laughs> Abi ölümden döneceğiz yine galiba. Oğlum çok fena kayıyor lan. Durun durun. Şuraya bırakırız abi. Tamam. Tamam tamam. Hemen bebeğimi kurtarmam lazım buradan. Oğlum neler de olmuş lan oha. Süleyraşit de geldi. Süleyraşit sen de gel. Şöyle yukarı çekersin gel gel. Gel böyle gel Süleyraşit. Şuraya park edeceğim ben bunu abi. Bu benim özel arabam lan. Dur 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 Süleyraşit aman yavaş baba. Yavaş.
Tamamdır. Şöyle çek Süleyraşit. Okeydir baba. Geldik Süleyraşit, hadi in bakalım. Oh sonunda gelebildik vallahi Faruk. Ne kadar da uzun yolmuş Faruk. Kızlar gelin hadi kızlar. İyisiniz değil mi Süleyraşit? Neyse hadi gidelim bakalım, gelin böyle. Neler oluyormuş bir öğrenelim. Oğlum güzel yer seçmişler de abi. Aman benim kara... Oğlum şu ne lan? Onu ben anlamadım abi. Neler dönüyor ya? Neyse bekleyin siz bakayım ben bir koşayım hele bir ne oluyormuş ya burada. Geliyorsunuz mu? Siz de koşamıyorsunuz mu ya? Koşunsana. Bu ne lan? Aa özel yere ayırttırmış abi biri. Kesin o zengin ipnedir var ya. Fakirler de çadırda kalsın anasını satayım. Oh. Şuna bak abi. Vay be. Hocam. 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 Çıkın hocam. Faruk. Ne diye dekme atıyorsun? İçeride karıyla seçi yani. İçeride uzanıyordum yani karyolanın üstünde. Faruk nasıl buldun bizi? Ben seni ektim sanıyordum. Hadi yüzün karşıya da arkadaşlarınızla eğlenin bakın. Karşıya yüzüp eğlenek mi hocam? Aa orada ne oluyor lan abi? Aa bakar mısınız? Parti var lan. Vallahi parti var abi bakın. Oha. Ne oluyor lan orada? Hocam hayırdır, kim düzenliyor bunu ya? Okul bu kadar parayı nereden buldu? Okul değil Faruk. Kazım'ın düzenlediği bir şeymiş. İşte gidin de yüzün takılın hadi. Kazım'ın düzenlediği mi? Ben gitmem ya, o ibne düzenlediyse ben gitmem abi. Hadi bakalım oturmaya mı geldik? Kopun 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 gençler. O ne? Asu mu gelmiş? Güzelliği buradan görebiliyorum. Asu gelmiş. Siz kopa durun, ben tekneyle Asu'yu alıp geliyorum. Biraz ıslandım ama önemli değil. Hemen teknemle Asu'yu almalıyım. Şöyle çıkartırız kıyıya abi. Ben şuradan çıkarım. Asu'yu hemen almalıyım. Asu hoş geldin Asu. Parti yapıyoruz, gelmek ister misin Asu? Ay Kazımcığım, ben böyle bir kararı veremem. Sonuçta benim bir sevgilim var. Yani Farukcuğum, partiye gider miyiz? Ya bunun partisinde ne işimiz var bizim Asu ya? Boş ver. Bizim karavan var zaten. Faruk yapma dostum, tamam. Geçmişe bir sünger çekelim. Aa sünger dedik bak, Sünger Bob var, onu çekiveririz. Yani dostum sıkıntı değil. Hadi oğlum tekne gidiyorlar. <laughs> Sıkıntı değil. Hadi gelin sizi karşıya geçireyim. Size bir Asu sana geçireceğim zaten. Faruk'la iyi geçinmem lazım. Tekneye gidince Asu'nun içkisine biraz ilaç katacağım. Evet Nuri Alçoluk var biraz bende. İlaç katacağım ve Asu'yu sabaha kadar yani neyse. Faruk hadi dostum gidelim, yapma ama ne olur. Hadi barışalım, gel şöyle bir el sıkışalım gel. El sıkışmak için bu kadar uzaklaşmaya gerek yoktu, hava da karardı. Yalnız senin tekne gitti lan Kazım. Neyse yüzerek geçeriz baba. Hayırdır ya abi, bir iyi davranıyor bu yavşak bana. Altından bir şeyler çıkacakmış gibi ama neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi kamp alanına geldik. Bakalım neler çeviriyor bu ibneler, neler oluyor göreceğiz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden şöyle bu videoya bir 1500 like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O merhaba beyefendi. Yiyecek kısmı nerede? Kocamla ben bayağı bir acıktık da. Acıktınız mı? Ablacım Afrika'nın rızkını memelerinde taşıyorsun. O tövbe estağfurullah, bu nedir ya?
Allah'ım yarabbim, ileride solda mıydı lan? Oğlum ben de bilmiyorum ki ya. Ablacım siz gidin bulursunuz. Şöyle git bulursun hadi bakayım. O beyefendi benimki kesinlikle kilo değil, ödem ödem. Ödeme mi? Ne ödemesi lan, mobil ödeme mi oğlum? Onu ödesen de geçmez vallahi, hayvan gibi olmuşsun. Neyse ya vallahi ben karışmam abi. Sonra gelirler şikayet ederler. Efendim şu ileride bir yerde olacaktı yiyecek reyonumuz. Hadi gidin bakın gelin bakayım orada mıymış? Oğlum ne yapıyorlar lan, orayı talan mı diyorlar? Şşt lan oğlum çok almayın lan vallahi bak bak. Mahallenin yiyeceği bitecek sonra. Lan devlet ambargo koyacak. <laughs> Bu kadar yiyecek nasıl tüketiliyor ya? Ya ablacım az alın az alın, Allah'ınızı seviyorsanız zaten doldurmuşsunuz. Neyse ben kasaya geçeyim, izliyor beni patron.